Günaydın arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Sabah sabah bugün videoya başladık. Nisa anne bana kahvaltıda salçalı yumurta yap dedi. Şimdi ona onu yapıyorum. Şu an saat sekizi on geçiyor, evet. kırk beş geçe çıkması lazım. O giyindi, hazırlandı. Ben şunları kırayım. Sürprizi gördünüz mü? Çift sarılı çıktı bu. Üç tane oldu. Yumurta hazır. Nisa gel annem, sen otur. Anneciğim çekil. Evet arkadaşlar, bunlar da dün Selda'ya gitmiştim. Poğaça bırakmıştı sağ olsun. Başka şeyler de bırakmıştı. Difrize atmıştım. Öyle Nisa'nın beslenmesi de hazır. Bir öğün beslenme yapıyor. Bir öğün yemek yiyor. Yani akşama kadar kaldığı için etütte e, her iki öğün de dışarıdan yemiyor. Şimdi bunlar hazır anneciğim, sen al bunları. Kim? Kalk söyle, kalk, duymuyorum. Kalk. Kimi istiyorsun?
Babiş.
Babiş. Baba diyor aşağı gitsin, geliyorum oğlum.
Anne babiş.
Gelmiyor. Kurban olurum sana. Kalk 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 git diyor, kepçeyi alsın gelsin, çıkarma diyor, geliyorum. Gelmiş aşağıdaymış, aşağıdaymış babiş.
Anne babiş.
Allah'ım. Mahvetmiş. Kapıyı da açık koyup gitmiş. Şunu sirkeleyeyim şu halıyı. Evet arkadaşlar, şimdi e, sabah rutini var. Yani üç sabah rutini dedikleri şey var daha doğrusu. Şimdi onu yapıyorum. E, bunu her sabah uygulamamız gerekiyor. Ama aynı saatte değil yani. Şey aynı saat diyorum. Yani böyle hemen arka arkaya değil yani. İşte böyle açlık hissettiğimiz zaman birini e, içmek gibi. Şimdi böyle bir tane yeşil çay burada demleyeceğim. Ben yeşil çay zaten yıllardır kullanıyorum. Şöyle burada biraz şöyle şu kadar, yani çok minnacık bir şey. Tarçın. Hmm, evet. Bir de şu. Şu ikisini arkadaşlar. Biri şey kayısılı forum çayı. Biri de kiraz sapı. Bu ikisini aynı anda demliyoruz. Onu da şu fincanımı yıkamıştım. Onu da şuraya açıyorum. Şimdi bunları açtım. Böyle ikisini. Tamam. Şöyle buraya. Şimdi Yalnız kahvemi ben şimdi içeceğim o sıcak sudan sonra. Bu granül kahve. Evet, tamamdır bence. Heh, bir de sirke. Bir yemek kaşığı kadar, bir tatlı kaşığı mıydı? Bir tatlı kaşığı kadar sirke. Böyle. Tamamdır. Şimdi bismillah. Burada yeşil çayımı. Burada sirkeli tarçınlı suyumu. Kahveye su kalmadı. Onu bir daha kaynatayım ben. Şöyle üçünü hazırladım. Şimdi bunların başına diplik bırakıyorum. Yalnız bunu aslında ben unuttum. Bunu şey yapıyordum. Bunun yarısına kadar sıcak su koyuyordum. iki dakika sonra çeşme suyunu ilave edip içiyordum. Bunu unuttum. Bunun tümünü kaynar su koydum. O yüzden yetmedi. Yoksa biliyorum yetiyordu aslında. Video çekerken heyecanlandım yani. Evet, şimdi su ekle, kaynatayım, kahvemi hazırlayayım. Şimdi arkadaşlar ben bunları, şimdi diyeceksiniz ki oh bu kadar uğraşacağım, edeceğim. Bence uğraşın çünkü kendiniz için yapıyorsunuz. Valla ben bunu yaparken çok mutlu oluyorum. Her şeyimi bırakıyorum. Önceliğim bunlardır. Yaklaşık bir, bir aydır ara vermiştim. Yapmıyordum. Çünkü yemek yemek istiyordum. Seviyordum. Ee, özlemiştim yani. O yüzden bir aydır hiçbir şeyden kısmadım. Aralıklı oruç arkadaşlar bu arada benim yaptığım e, yöntem. Ondan sonra ben çok mutlu oluyorum gerçekten kendim için. Böyle işimin arasında hani kalkıyorum böyle cam mı siliyorum? Arasında kalkıyorum kahve yapıyorum ya kendime. O kadar mutlu oluyorum ki inanın. Sanki gidip e, yani bir kafede içmişim gibi kendime. O denli hoşuma gidiyor. Sonra sıkıştırırım. Bence siz de deneyin. Küçük şeylerle mutlu olalım. Bunlar burada demlensin. Bunu niye kapatıyorum ya? Bunu içiyorum zaten. Bunun çok, bu çok sıcak oldu aslında. Olmaması lazım. Dediğim gibi şuraya kadar sıcak su ekliyorum. Üzerine iki üç dakika sonra çeşme suyu ilave edip bunu içiyordum. Buraya da kahvemi yapmış oluyordum. Yani aynı zamanda üçü de olmuş oluyordu. Şimdi ben e, su kaynasın. Kahvemi yapayım. Kahvemi önce içeceğim. Daha sonra bunları içeceğim. Ya da bunu iç, içmem. Bunu içiyordum normalde, evet doğru. Ara vermişim ya, unuttum şimdi. Bunu içiyordum bunu. Sıcak sudan yani sabah uyandıktan böyle bir ılık su, limonlu su içtikten sonra bunu içiyordum. Sirkeli, tarçınlı ılık suyu içiyordum. Ondan biraz sonra işte ya bunu ya onu, işte hangisini isterseniz sırası fark etmiyor. Ama ben kendime böyle bir rutin oluşturmuştum. İkinci e, ılık sudan sonra, limonlu ılık sudan sonra içtiğim su buydu. Çünkü bunu içtikten sonra çok canım bunu istemiyordu. Bunu içtikten sonra diğerlerini içebiliyordum. Sanki çok konuştum. Böyle.
Kaldırımda
Işıklı yollardan, yollarından, ışıklı yollarından yürüyoruz hepimiz. Hamza ödevini yapıyor, biraz kalmış yine. Hamza biraz aşağı indiği için okuldan sonra e, ödevler gerçekten aksıyor. Şu yazıyı da bir düzelsek değil mi anneciğim?
Hayır.
Hı? Nasıl hayır? Hamza bu nasıl sığacak buraya? Çok merak ediyorum.
Yürüyoruz hepimiz.
Yürüyoruz hepimiz. Küçük yaz, küçük. Şimdi Hamza'nın ödevi. Ben şeyi içtim arkadaşlar. Ee, ne o? Sirkeli tarçınlı suyumu içtim. Şimdi yanına yeşil çay içeyim en iyisi. Hatta kalkayım. Şöyle. Bunu şeyde de demleyebiliriz. Ama ben şey yapmıyorum yani. Şöyle. Bunları süzüyorum. Şu an ben ara verdim ya bu. Ha bu arada şeyimiz bu yaptığım e, diyet aslında diyette değil çok. Şöyle heh, ağzıma gelenleri de çıkarırım zaten. Çok diyette değil aslında. Hadi anneciğim.
Yani az bir diyet. Zülal diyor yiyin yiyin.
Zülal. Evet, ben Zülal'in
Okula
Zülal'in e, Instagram hesabını takip ediyorum.
okul olmasan
Zülal'le Mutlu Günler diye. <clears throat> Sanırım öyle. Ve ben gerçekten faydasını gördüm. Her şeyi yiyerek, e, dikkat ederek migrenim, inanılmaz migrenim tutuyordu. Ve artık migrenim tutmuyor neredeyse yani. E, şimdi bu yeşil çayı içeceğim. Yalnız şunu söyleyeyim. Mesela ben e, işte çok erken uyanıyorum normalde. Mustafa da çok erken uyanıyor. İşte Nisa etüte gidiyor. Saat sekiz, sekiz buçukta falan çıkıyor. O yüzden işte onun kahvaltısı, çocuklardır, şudur budur, erken uyanıyorum yani. İstisnadır böyle sekize kadar uyuduğum. E, uyanıyorum o saatte. Ilık suyla başlıyorum. Ilık bir damla limon sıkıyorum. İçiyorum, bazen sıkmıyorum. Bugün yeni başladım. O yüzden e, bunları da videoda çekmek istedim. Ondan sonra işte yeşil çayımı gösterdiğim gibi böyle arka arkaya içiyorum onları. <clears throat> Saat iki. Belki bugün ikiye kadar duramayabilirim. Çünkü bugün ilk gün e, içiyorum, yapıyorum. E, saat iki gibi şey yapıyorum arkadaşlar.
Ya yine böyle bir Türk kahvesi ya da onu yemiyor, içmiyorum. Yanıma büyük bir yeşil elma, dört beş kaşık yoğurda onu doğruyorum. Zülal şey diyor, rendeleyin, ben onu yapmıyorum, ağza gelsin istiyorum. İçine biraz ceviz veya badem veya işte fındık, evde ne bulursam. Hiçbiri yoksa sadece tarçın ekleyip yoğurt ve elmayı tüketiyorum. O beni bayağı tok tutuyor.
Anne yeşil elma var mı?
Sanırım iki tane var. Ondan sonra o beni tok tutuyor. Ondan sonra saat beş gibi yemeğim hazır oluyor ve eşim gelsin veya gelmesin ben o yemeği tüketiyorum. Yani yemeğimi yiyorum çünkü o kadar bırakmıyorum. beşten sonra da akşam sekize kadar işte böyle küçük şeyler mesela olabilir ama ben onu da yapmıyorum. Ta bir daha saat işte saat ikiye kadar kahvaltımı yapıyorum. Böyle gerçekten siz de bence deneyin. Faydasını göreceksiniz yani. Ben böyle gün içinde yaptıklarımı size burada göstereceğim. Hamza hadi anneciğim. Bu çok basit Hamza. Bu çok çok basit.
E.
Hı, böyle yaz anneciğim.
Ve A sesi iki tane vardır. A.
Şimdi ben Hamza'ya
Harita sözcüğünde A sesi iki defa kullanılır.
tost yaptım.
Evet.
Okul için. Eşim geldi, onunla ödev yapıyor.
Kalem ile kalem sözcükleri aynı sesten oluşur.
Evet.
Kalem ile kalem.
Evet baba, kalem ile kalem.
Kağıt sözcüğünde sadece K ve T sessiz harfler bulunur.
Kalem. Evet.
Hadi oğlum, Allah'a emanet. Hadi oğlum. Bay bay annem, Allah'a emanet ol. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ne oldu? Ay, televizyon açayım oğlum, dur. Nasıl nok? Televizyonun kumandasını da bozmuşlar. İki tane var, her ikisi de çalışmıyor. Neyse açıldı ha. Dur. Ben ona bir YouTube'dan bir çizgi film açayım.
Şimdi yerleri sileceğim arkadaşlar. Elle sileceğim. Sadece yeri sileceğim. Evet, arkadaşım beni arıyor. Şimdi ben elmalarımı doğradım. Ee, şimdi tarçınım bitti. Fındığım da bitmiş. Çareler tükenmez. üç, dört. Bugün biraz torpil yapalım. beş olsun. Evet. Ondan sonra da bir de kuru üzüm. Bugün kuru üzüm koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Çok değil ki zaten. Ne var? Hem bunlar serbest. Tarçın yok, fındık yok. Kuru üzüm normalde yok arkadaşlar. Ben ekledim bugün. Tarçın yerine. Şöyle şimdi bunu böyle afiyetle yiyeceğim. İnanın tadı çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Ama bugün erken yiyeceğim. Bakın ağzımın suyu bile aktı yani. Bugün erken yiyeceğim. Bugün şu an saat biri on geçiyor. Biraz acıkmışım sanki. Eğer şimdi yersem akşam yemeğini kesinlikle beşte yerim yani. Demek olacak ki ben çok acıkmışım. Hatta bir yemek kaşığı daha yoğurt ilave edebilirim. Süper. Tamam. Hmm. Tamam gel hadi gel. Ham Mustafa onları getiremeyiz. Onlar çok. Annem bu çok büyük, hayır. Şimdi ben pazara gideceğim. Etimi şöyle işte böyle etimi haşladım önce. Malzemelerim yok. Pazara gideceğim.
Mustafa hadi. Hadi babacığım. Şimdi listemi hazırladım. Mustafa hazır, ben de giyinip hemen çıkacağız. Musti dur. Papiye çıkaracağım, bekle. Musti bunu giydireyim mi? Ha? Yes de bakayım.
Yes.
Aferin, tamam. Ben bak ne yaptı. Ben tişörtü çıkarayım. Yani henüz daha Diyarbakır'a yaz kış gelmedi ama belki biz pazardayken hava bozabilir. Ben en iyisi bunu çıkarıp başka bir sivit giydireyim onu. Ne olur ne olmaz. Hadi av gelmiş aşağıda av. Musti. Hani yes demedin?
Yes.
Hiç mutlu olmadın. Hadi koş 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 koş.
Ne?
Hadi bakalım.
Araba.
Ne oldu? Kim hav? Hav gelmiş mi? Gelmiş mi hav? Aşağıda. Tamam. Ben terlik giyeceğim. Daha rahat ederim.
Bana ne?
Hadi. Dur Musti, arabanı alalım. Hadi bakalım Musti. Şuradan salatalık bir sorayım. Ne kadar dayı salatalık? Poşet verir misin? Ben bir seçeyim. Pazar alışverişini yaptım arkadaşlar. Şimdi eve doğru ilerliyorum. Mustafa uyudu burada. Yavaş yavaş gideceğiz. Evde görüşürüz inşallah. Mustafa uyandı. Tamam anneciğim, sen burada bekle. Sen bekle, ben geliyorum, tamam. Hemen geliyorum annem. Eşyaları indireyim yavaş yavaş. Neyse Mustafa ağlıyor. Önce ben onunla ilgileneyim. Ne anneciğim ne? Ne kucak. Oy kurban olurum gel. Şimdi ben pazardan geldim. Sanki biraz geç oldu gibime geldi yemek. Hemen düdüklüde yapacağım ben yemeğimi. Etim burada haşlanmıştı zaten. Pazar eşyalarım da burada. Bir kısmını taşıyamadım. Onu eşim getirecek gelince, araba aşağıda zaten. Karpuzları da eşim almıştı. Şimdi domatesleri doğruyorum. Etimi bırakacağım. Bol sarımsak. Dönüyorum. Tamam anneciğim. Şimdi ben etleri bırakacağım tek tek.
Mustafa uykusunu almadı. Huysuzluk yapıyor. Tamam. Şimdi bunun üzerine bol sarımsak, biraz karabiber ve domates ilave edeceğim. Bir Mustafa'yı alayım. Şimdi biraz karabiber. Tamam. Böyle tamam arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatacağım bunun. Su eklemeyeceğim. Zaten düdüklüde su salacak. Etin suyuyla da pilav yapacağım arkadaşlar. Etler, küçük etler kalmıştı tencerede. Düdüklüyü de kapatınca mecburen buraya attım. Pilav enfes gözüküyor. Düdüklüyü kapatma zamanı. Tam yirmi dakika kaynadı. Düdüklüde güveç. Şimdi burada şey salatalık doğradım. Cacık yapacağım. Ne oldu Hamza yine? Anneciğim bana zeytinyağını. Neyse tamam, ben kaselere koyunca alırım. Ne oldu? Şaşkın bir şey mi yaptı acaba? Biraz daha yoğurt istiyor.
Anne zeytinyağı mı?
Anneciğim bir kaş. Heh. Babacığım zeytinyağını kaselerde kullanacağım ya şimdi de. Heh. Tamam.
Benimkine zeytinyağı koyma.
Tuz ilave edelim.
Anne o zeytinyağı oluyor mu?
Tabii ki oluyor.
O zaman benimkine zeytinyağı.
Hamza zaten üzerine döküyorum kaselerin. Sen görüyorsun, her zaman yiyordun.
Ama benim
Nane ile birlikte.
o, o şey.
Tamamdır. Hı.
Makarnanın yanındaki sos mu?
Değil tabii ki de.
Evet. Evet arkadaşlar, güveç böyle hazır. Mis gibi, inanın harika bir kokusu var. Eminim tadı da öyledir. Bu arada etimi arkadaşlar az pişirmiştim. Bunu söylemeyi unuttum. Şurada gördüğümüz patlıcan kökleri de çocuklar çok seviyor. Onlar için, eşim çok seviyor. Onlar için bıraktım. Öyle arkadaşlarım, bugünlük de e, videonun sonuna geldik. Böyle bulaşıklarımı falan da yıkadım. Onları yerleştireceğim. Pazar eşyalarımı yerleştireceğim. Bayağı geç oldu. Şimdi biz yemeğe oturacağız. Yemek yiyeceğiz. Böyle arkadaşlarım, bize afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.